Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin son haftasında Manchester City deplasmanında. 28 Ocak saat 23'te oynanacak maçta Galatasaray City deplasmanı nasıl oynayabilir? Manchester City son dönemde formsuz mu, sallanıyor mu? Ne gibi eksiklerinden faydalanabiliriz? Ya da hangi güçlü yönleriyle birlikte Galatasaray'ı onlar zorlayabilir? Hepsini birlikte değerlendireceğiz. Her beğeni Galatasaray'a şans getirsin diyelim ve analizimize başlayalım. İlk olarak şunu söylemem gerekiyor. Gurme bir bilgi. Manchester City ile Galatasaray tarihinde daha önce hiç karşılaşmadı. Hatta Manchester City'nin bir Türk takımıyla karşılaştığı tarihe gitmemiz gerekirse 1968 yılına Fenerbahçe oynadıkları maça kadar gitmemiz gerekiyor. O anlamda enteresan bir maç olacağı net bir şekilde söylenebilir. City geçtiğimiz yıl Premier Lig'de şampiyon Liverpool'un 13 puan gerisinde 3. olarak Şampiyonlar Ligi lig aşamasına doğrudan katılım hakkı kazanmıştı. İlk 7 maçta ise aldıkları 4 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyetle 13 puanla 11. sıradalar. İlk 8'e girmeleri için bu maç farklı galibiyet almaları gerekecek. Çünkü 13 puanda birçok takım var ve hepsi kazanırsa orada averajlar devreye girecek. Premier Lig'de ise Arsenal'ın biraz ardında ikincilik yarışındalar gibi gözüküyor. FA Cup'ta ve Lig Kupası'nda da mücadelelerine devam ediyorlar. Kış transfer döneminde Bournemouth'tan 72 milyon euroya Antonio Semenyo'yu kadroya kattılar. Crystal Palace'tan ise 23 milyon euroya Guehi gelse de Şampiyonlar Ligi'ndeki kadro kuralları formatı gereği bu maçta oynayamayacaklar. Ayrıca kadrodan Echeverri'yi Girona'ya kiralık olarak gönderdiler. Tabii karşımızda 1.3 milyar euroluk kadro değeriyle birlikte Avrupa'nın en güçlü takımlarından bir tanesi var. Son 5 yılda transfere dünyada en çok para harcayan ilk 10 kulüpten biri olmaları, her mevkide dünya yıldızı oyuncular bulundurmaları ve geniş rotasyon seçeneklerinin yansıması bu. Bu yönüyle kadroda özellikle bir noktanın ya da bir özelliğin öne çıktığını söylemek çok kolay olmayacak. Ama bir İngiliz kulübüne karşı oynayacağımız için fiziksellik, kondisyon anlamında net bir şekilde önümüzde olacaklarını söyleyebilirim. Geniş kadroda kalede Donnarumma, sol bekte O'Reilly, stoper ikilisinde Dias, Stones, Gvardiol'un sakatlıkları sonrası Khusanov ve Allain, sağ bekte Nunes, önlerinde Rodri, sağ kanatta Bernardo Silva, merkezde Foden ve yanında Cherki veya Reijnders'tan biri, sol kanatta Doku, ileride Haaland. Pep Guardiola'nın son zamanlardaki ilk 11 tercihlerinden. Bu ilk 11'de Donnarumma ve Haaland dışında kimsenin yerinin sabit olmadığını söyleyebiliriz. Ake bazen sol bek bazen stoperde, Bernardo Silva merkezde Foden'ın yanında, Nico Gonzalez yine Rodri'nin yerine savunmanın önünde veya Reijnders'in sol kanatta maça başlaması Guardiola'nın son haftalarda sık başvurduğu seçenekler. Tabi burada Rodri dedim ama Galatasaray maçı öncesi Bodo Glimt maçında kırmızı kart gören Rodri cezalı olduğu için Galatasaray karşısında forma giyemeyecek. Aynı zamanda sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan Gvardiol, Mart'ta dönmesi beklenen Kovacic, Şubat'ta dönmesi beklenen Ruben Dias, dönüş tarihleri belli olmayan Stones ve Oscar Bobb takımın diğer eksikleri. Burada iki as stoper ve yedek stoperin doğrudan sakatlanmış olması bizim için çok büyük bir avantaj. Genç Khusanov veya Allain'in veya Ake'nin stoperde oynamak zorunda kalmasının yanında Rodri'nin kart cezası olması maç öncesi bizim için avantaj oluşturan önemli durumlardan net bir şekilde. İlk olarak Pep Guardiola'nın City'yi bu sezon birazcık değiştirdiğini söylemem gerekiyor. Bu savunma ve hücumdaki detaylı analize girmeden önce aslında şunu söylemek gerekiyor. Çok daha fiziksel bir takım haline getirdi Pep Guardiola Manchester City'yi. Top kendilerindeyken istedikleri oyunu sahaya yansıtabiliyorlar. Fakat beklenmedik durumlar oluştuğunda, yani City bir kaosa maruz kaldığında oyunu tamamen Pep Guardiola'nın çizdiği çizgiler içerisinde hareket ettiği için birazcık zorlanabiliyorlar. Çünkü oyun planına sadık bir takım olduğunu söylememiz lazım City'nin. Aynı zamanda bu sistem istenen sonucu vermediğinde Ve kalelerinde gol gördüklerinde reaksiyon vermekte zorlanıyorlar. Sezon kaybettikleri 6 maçın 5'inde 2 gol yemeleri ve bu 5 maçın 4'ünde ilk golü yedikten sonra akan oyundan gol bulamamaları bu durumun bir özeti. Geçelim bu oyunun detaylarına. Savunmada 3. bölgede rakip oyun kurarken ileride 5-3-2 ile baskı kuruyorlar. Bazen arka üçlünün ortasındaki oyuncunun da ileri gelmesiyle 2-3 dizilişine geçerek baskı şiddetini arttırıyorlar. Bu pozisyonda Reijnders'in kaleciye baskıya giderken Haaland'ın 7, Foden'ın 26, Silva'nın 30 numara ile eşleşip pas yollarını kapattığını görüyoruz. Devamında kaleci uzun vurmak zorunda kalıyor. Burada da olduğu gibi birçok defa bir oyuncu kaleciye baskıya giderken diğer 2 veya 3 oyuncunun pas yollarını kapattığını görüyoruz. Az önceki örnekte gördüğümüz gibi bu 3-2'nin gerisindeki üçlüden merkezde olan oyuncu ileri ikiliyi üçlediğinde Rodri veya onu yedekleyen Gonzalez ileri çıkarak merkezdeki oyuncunun yerini dolduruyor. 3-2'ye dönüldüğünde ise geri stoperin arasına giriyor. Bu pozisyon değişimi City'nin baskı etkinliğini arttırdığı gibi baskı sırasında savunmada zayıflık oluşmasını da önlüyor. Oyun kurulumunda 3. bölgede top kanada yönlendirildiğinde ise patlayıcı koşularının ardından birebir ve fizikselliği yüksek top kapma mücadelesine giriyorlar. Bu ikili mücadeleler önceden planlandı ancak rakip tarafından beklenmediği için City'nin topu kazanması ve tehlikeli hücum şansları elde etmesiyle sonuçlanıyor. Rakip set hücumuna geçtiğinde Haaland dışında 10 kişi topun arkasına geçmeyi, merkezde alan daraltmayı ve fizikselliği öne çıkarak topu kazanmayı amaçlıyorlar. Birinci bölgede topu kazandıklarında Foden'a oynayarak Haaland'la birlikte iki kişilik geçiş oyunlarını, ikinci bölgede topu kazandıklarında ise Haaland'a oynayarak onun tek kişilik insanüstü performansını öne çıkarmayı tercih ediyorlar. Hücumda birinci bölgeden oyun kurulumunda rakibin baskısına kanatların pas almak için geri gelmesiyle cevap veriyorlar. Baskıdan pasla çıkıp topu ikinci bölgeye taşımak öncelikli planları, topu ikinci bölgeye taşıdıklarında ise oyun temposunu yavaşlatıyorlar. Bu noktada esas planları oyunu kanatlara taşımak. Bu pozisyonda Doku sol kanatta birebir de istediği alanı bulamaması sonucu sağ bekten merkeze gelen Nunes'e dönüyor. Nunes bekletmeden sağ kanattaki Bernardo Silva'ya oynuyor. Pozisyonun devamında top yeniden Nunes'e geliyor ve Nunes tekrardan Silva'ya oynadıktan sonra koşusuna başlıyor. Aynı pasın iki defa yapılmasının sebebini Nunes'in pas sonrası pozisyonlara baktığımızda daha net anlıyoruz. Silva topu ilk aldığında Nunes kaleye uzak ve koşu yolu kapalı. İkinci aldığında ise kaleye daha yakın ve pastan sonra koşusuna başlıyor. Silva'nın Nunes'in koşu yolunu oynamasıyla Nunes içerideki Haaland ve Reijnders hedefliyor. Ancak savunma araya giriyor. Burada yerden erken açılan orta görsek de benzer pozisyonları kenar ortalar veya ceza alanı yan çizgisinden penaltı noktasına atılan paslarla da sonuçlandırabiliyorlar. Kanatlar koşu yolları bulamadığında bireysel performanslar sonrası ceza alanı ön çizgisinden atılan şutlarla gol bulmaya başlıyorlar. İki bek hücuma katıldığında 6 numara pozisyondaki oyuncu, bir bek ileri çıktığında ters kanattaki bek stoperleri üçlüyor ve geride bu şekilde konumlanıyorlar. Rakip kanat koşusu şansı vermemek için yaslandığında ise savunma çizgisini ikinci bölgenin son metrelerine kadar çekip oyunu ve rakibi daha da daraltıyorlar. Rakibin 11 kişiyle geriye çekildiğini ve Stoperler Alain ve Kusanov'un 6-8 numara pozisyonunda bir oyuncu kadar ileri çıktığını net bir şekilde görüyoruz. Rakip kanadı kalabalık bir şekilde savunduğunda ise kanattaki iki oyuncudan biri ceza sahası ön çizgisinde toplu koşular yaparak eşleşmesindeki savunmacıyı merkeze getiriyor ve tekrar kanattaki arkadaşına pas vererek onun boş alanda top kullanmasını sağlıyor. Burada örneğini gördüğümüz gibi rakip ikinci bölgede oyun kurulumuna baskıyla cevap verdiğinde ise geri dönerek kanat değiştiriyorlar. Reijnders Donnarumma'dan aldığı pasla yarı alana kadar geliyor. 25 numaranın birebir baskısı ve rakibin yerleşmesi sonucu koşusunu sonlandırıp Ake'ye dönüyor. Sırayla Ake'nin Nico Gonzalez'e, Gonzalez'in Kusanov'a, Kusanov'un Nunes'e oynamasıyla 3 paslı oyun kurulumunun kanadını değiştiriyorlar. Nunes'in önünde geniş bir alan oluşuyor. Top kaybettiklerinde ise 3'e 1'ler oluşturacak şekilde daralıp bir an önce geri kazanmayı hedefliyorlar. Ancak bu pozisyonda olduğu gibi rakip baskıyı açtığında geri koşmakta zorlanıyorlar. Rakip 5 numara uzun oynadığında maç saati 1.30 iken 3. bölgede 6 mavili oyuncu görüyoruz. Top hedefine ulaştığında maç 1.35. 25 numaralı oyuncu topu kontrol edemeyip kanadı geçtiğinde 1.40 ve az önce 3. bölgede gördüğümüz 6 stili hala kadrajda yok. Rakip takım değerlendiremese de ön alan baskısının aşılması sonucu tehlikeli bir 4'e 4 pozisyon gelişiyor. Galatasaray'dan önceki son maçlarında da Bodo Glimt'e karşı birazcık bocaladılar biliyorsunuz. Bodo Glimt bu maçta savunmada takım halinde topun olduğu kanada doğru daralıp 3-4 oyuncuyla geçiş hücumlarını değerlendirerek ev sahibi avantajını da kullanarak Manchester City'yi bayağı bir zorlamıştı. Bireysel performanslara baktığımızda ise hücumda Haaland'a yardım etmesi, savunmada müdahaleleri, oyun kurulumunda geri gelerek pas seçeneği olmasıyla Foden çalışkanlığıyla dikkat çeken isimlerden. Benzer şekilde Joker oyuncu rolünde öne çıksa da Bernardo Silva'nın top saklama ve topu yönlendirme becerisi özellikle set oyunu ile üretemediklerinde takım arkadaşları için güvenli bir pas seçeneği olmasını sağlıyor. Özellikle ön alan baskısını 3-2 dizilişinde arkadaki üçlünün ortasında konumlanıp gerektiğinde ileri gelmesiyle baskının dengesini ve şiddetinin belirleyen oyuncu rolünü üstleniyor. 3. bölge baskısındaki temposu ve sürekliliğiyle öne çıkan bir diğer isim ise Reijnders. Geçtiğimiz sezonki uzun sakatlığıyla Guardiola'nın oyunun dağılmasına sebep olacak kadar kritik isim ise Rodri'ydi. Ancak biliyorsunuz ki cezalı. Özetle sete yerleşip oyunu yavaşlattıktan sonra koşuları topla buluşturmayı amaçlayan Guardiola'nın hücum anlayışında oyun yavaşladığında topu tutabilecek, rakip baskı yaptığında top ayağındayken ilk baskıya direnebilecek en doğru isimleri topla buluşturabilecek Rodri takımın kilit ismiydi. Tam da bu yüzden onun olmaması gerçekten çok büyük bir avantaj olacak. Geçen yılın ortasında Rodri'nin rolünü oynaması için alınan Nico Gonzalez bu sezon Rodri'yi yedeklemeye devam ediyor ve onunla çok benzer rollerde oynuyor. Savunma çizgisi öne çekildiğinde bir stoperden çok kanat gibi konumlanan Kusanov da sahayı okuma etkinliği, geri koşulardaki hızı ve maç içindeki enerjisiyle takımın önemli isimlerinden. Son olarak Donnarumma oyun kurulumundaki soğukkanlılığı, savunma çizgisi öne çekildiğinde 6 numaraya kadar gelip topla oynaması ve rakip birinci alan baskısında attığı uzun pas isabetleriyle dikkat çekiyor. Ama tabii ki bir oyuncuyu ön plana çıkarmak gerekiyorsa o da Erling Haaland olacaktır. Premier Lig'in 100 gole en hızlı ulaşan oyuncusu, Şampiyonlar Ligi'nde ilk 49 maçında 50 gol atması gibi istatistikler zaten onun tam anlamıyla bir gol makinesi olduğunu anlatmanın en kolay yolu. Aynı zamanda Manchester City 45 ile Premier Lig'de en çok gol atan, 72 ile en çok büyük şans üreten, maç başı 5,1 ile ikinci en çok isabetli şut atan, 21 ile ikinci en az gol yiyen, 9 ile ikinci en çok maçta kalesini gole kapatan, maç başı %59,2 ile ikinci en çok topa sahip olan ve maç başı 505,7 ile en çok isabetli pas yapan takım. Aynı zamanda maç başına 10,7 ile de başarılı toplu koşu konusunda öne çıkıyor Manchester City. Bu başarılı pas oyunu, topa sahip olarak oynamaları, hücum ve savunmadaki etkinliklerin istatistiklere zaten yansımış hali. Bireysel verilere baktığımızda zaten Premier Lig'de 20 golle gol krallığında lider. Girdiği 18,6 XG'den 20 golü çıkarmayı başarmış. Maç başına da 2 tane isabetli şutla en çok isabetli şut çeken isim Haaland. Cherki ise 7 ile en çok asist yapan ikinci futbolcu. Yine asist beklentisi sıralamasında da ikinci sırada. Maç başına 3,2 başarılı toplu koşu ve %59 başarı oranıyla lider ise Doku. Zaten Doku'nun oynaması durumunda sağ tarafta Şalai'nin veya Singo'nun bayağı bir zorlanacağını söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde gol anlamında Foden yine öne çıkarken asist beklentisi anlamında ise Foden dikkat edilmesi gereken, pas bağlantılarının engellenmesi gereken bir diğer oyuncu. Peki City'yi anladığımıza göre bir de Galatasaray'ın Atletico maçına bakalım isterseniz ve buradan nasıl bir maç planı çıkabilir değerlendirmeye çalışalım. Öncesinde gelecek analizler için, gelecek turlar için akıl oyununa abone olursanız sevinirim. Atletico Madrid maçı üzerinde Galatasaray'ın oyununu yorumlarsak maçın hemen başında maç önü analizde savunmada kazandıkları topları ise kazanan oyuncu takım arkadaşlarının yerleşmesine fırsat verecek bir süre sakladıktan sonra hücuma geçiyorlar. Diyerek vurguladığımız gibi pozisyonun birebir aynısıyla kalemizde golü gördük. Ayrıca birçok defa rahat geçiş hücumu fırsatları versek de savunmada takımın birbirlerinin eksiklerini kapatması, takım maçtan düştüğünde ise Uğurcan'ın oyuna etkisiyle tehlikeli pozisyonları savunduk. Hücumda ise maç önü analizde set oyunu savunmada Atletico Madrid'in başarısı ve Galatasaray'ın set oyunu oynama konusundaki sıkıntılarını düşündüğümüzde dediğimiz gibi Galatasaray set oyunuyla üretmekte zorlandı. Ancak Şalai'nin çevirdiği topa Llorente'nin ters vuruşunda eşitliği yakaladı. Geçiş oyunlarında Osimhen ve Barış'ın yalnız kalması ve Galatasaray rakip yarı alanda çoğalana kadar Atletico Madrid savunmasının yerleşmiş olması da birçok pozisyonun tehlikeye dönüşmeden sonlanmasına sebep oldu. Ancak sonuç olarak Manchester deplasmanından önce evimizde bir puanı çıkarmaya başardık ve playoff'un kapılarını neredeyse sonuna kadar açtık. Maçın ardından 7 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyetle 10 puanda 17. sıradaydık. Galatasaray City maçından ne bekleyeceğimize geçmemiz gerekirse ilk 11'i dizerek başlayalım. Kalede Uğurcan, sağ bekte son maçki harika performansından sonra Şalay, Singo dönse de olacaktır diye düşünüyorum. Stoper'de Abdülkerim, Davinson ikilisi, sol bekte Jakobs geri dönecektir artık. Önlerinde Torreira, Lemina, 10 numara pozisyonunda Yunus, sağ kanatta Sane, sol kanatta Barış, ileride Osimhen'in başlaması muhtemel. Atletico maçına İlkay yerine 10 numarada Yunus'la başlansa da İlkay'ın top kontrolü ve oyun yönlendirme becerisi, aynı zamanda City'yi oldukça yakından tanıması ve ön alan baskısındaki katkısıyla İlkay'ın oynaması da muhtemel gözüküyor. Benzer şekilde toplu oyunda etkili olan Sara'nın da Torreira'nın yanında olması ön alan baskısını kırmamızı sağlayacaktır. Ancak İlkay ve Sara gibi düşük tempolu oyuncuların birlikte oynaması City'nin hızlı hücumlarını savunmamızı zorlaştırabilir. Bu noktada Sara'nın hamle oyuncusu olması daha mantıklı duruyor. Ben olsam hatta Yunus'u da hamle oyuncusu olarak kullanır ve İlkay'la başlarım 10 numarada. Çünkü Galatasaray'ın yedekten sokabileceği bir hücumcusu kalmıyor aksi halde. City'nin hücum setlerinde ikinci bölgeye kısa paslarla geçmeyi önceliklendirmesi ön alan baskımızın önemini arttıracaktır ve ön alan baskısında kazanacağımız toplarla tehlike oluşturmamızı sağlayacaktır. Ancak Atletico maçında olduğu gibi 90 dakika aynı tempoyu korumamız bu noktada çok önemli olacaktır. Kanatta boş koşu hatları ararken ikinci bölgede oyunu yavaşlatmalarına Osimhen ve Barış'ın patlayıcı koşuları ve baskıyla cevap vermemiz topa rahatlıkla sahip olup oyunu yönlendirmelerini önleyecektir. Kanat koşularını savunmada Jakobs'un enerjisi önemli rol olacak olsa da 2-3 oyunculuğu kanat setlerini savunmada kanatlar ve savunmanın önündeki isimlerin beklerle uyumu yine belirleyici olacaktır. Savunmada kazandığımız toplarla geri koşmakta zorlanan City'ye karşı pozisyon bulabiliriz. Ancak yüksek fiziksel kapasitelerinden dolayı geçiş yardımlaşmalarımız, ikili mücadelelerden uzak durmamız gerekecektir. Son maçta City karşısında Bodo Glimt'in yaptığı ancak bizim Atletico karşısında yapmakta zorlandığımız geçiş oyunlarında 3-4 kişi ile rakip yarı alanda hızlı çoğalmak golü bulmamız için kilit noktalardan olacaktır. Hücumda ise Atletico Madrid maçında patlayıcı ön alan baskılarından çıktığımız gibi isabetli uzun toplar atmak önemli olacaktır. Galatasaray'ın devam eden akan oyunda üretememe sorunuyla birlikte yerleşmiş bir City savunmasına karşı set hücumuyla gol bulmamız zaten çok mümkün gözükmüyor. Bunun yanında gol bulmak için savunma çizgisini öne çektiğimizde City'nin geçiş oyunlarında Haaland'ın istediği geniş alanları verebiliriz ve buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ilk golü biz bulabilirsek ilk 8 için City'nin mutlaka kazanması gerektiğini düşündüğümüzde City hücumda baskıyı arttıracaktır ve bu noktada takım halinde konsantrasyonu kaybetmemek kritik olacaktır. İlk golü kalemizde görür ve maçı çeviremez hale gelirsek de zaten şu anda 10 puanın büyük ihtimalle playoff'a yeteceğinden bahsetmiştik. Sadece absürt bir averaj sonucu çıkmaması gerekiyor. Bu maç aslında Okan Buruk'un ve takımların ortaya bir mücadele koyması gereken, kendilerini göstermesi gereken bir maç olacak. Birazcık formalite maçına döndü Galatasaray için ama yine de alınacak bir galibiyet ya da beraberlik kutlamak için bir sebep olacaktır. Sonuçta sıralamada ne kadar yukarı yükselirsek daha basit takımlarla oynama ihtimalimiz de o kadar artıyor. Galatasaray'a bu mücadelede başarılar diliyorum. Siz nasıl bir 11 olmalı? Galatasaray City karşısında nasıl bir sonuç alır? Aşağıda yorumlarınızı yazarsınız. Burada da geçmiş taktik analizlere bakabilirsiniz. Zaten buradan sonra analizler gelmeye devam edecek çünkü Galatasaray tur attı dediğim gibi.